Belediye Başkanım, kıymetli ilçe başkanımız, çok değerli teşkilat mensuplarımız, öncelikle hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Tabii bugün önemli bir gün. Altı yıldır sizlerle beraber bu şehirde AK Parti adına, AK Parti'nin siyaseti adına sokak sokak dolaşıp bu partiye emek verdik, omuz verdik, güç verdik. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na omuz verdik. Onun yol arkadaşlığını yaptık. Sizlerle beraber yaptık. Bizim için, şahsım için bir son, değerli ilçe başkanımız için bir başlangıç. Tabii her son yeni bir başlangıç, başlangıçla beraber geliyor. Biz ilçe başkanlığını bıraktığımızda yine bu büyük davaya omuz vermeye, bu büyük davaya hizmet etmeye devam edeceğiz. Rabbim bize bu davaya önce yönetim kurulu üyeliği olarak, sonra meclis üyeliği olarak, sonra da ilçe başkanı olarak hizmet etmeyi nasip etti. Bu dönemde sizlerle beraber çok güzel işler yaptık. Pendik'te elhamdülillah AK Parti'nin bayrağını yere hiçbir zaman düşürmedik. Rabbim inşallah bundan sonrakilere de düşürmeyi nasip etmez. Her seçimi bir önceki seçimin hedeflerinden daha üzeri koyarak başarıya ulaştık. Gerek mahalle başkanlarımız, gerek meclis üyelerimiz, gerek ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, gerek mahalle yönetim kurulu üyelerimiz, gençlik kollarımız başkan ve yönetimleri, kadın kollarımızın başkan ve yönetimleri, sandık müşahitlerimiz, hepsi bizim için çok önemliydi. Bu parti için çok önemliydi. Ve onlarla beraber yol aldık. İnşallah bundan sonra da onlarla beraber yol almaya devam edeceğiz. Kurucu ilçe başkanımız, bugün de kendisiyle görüştüm. Kendisinin selamları var. Değerli milletvekilimiz Yılmaz Tunç Bey'in selamlarını da buradan ifade ediyorum. Gerçekten onunla bu yola çıktık. Daha sonra Hayrullah Hasdemir abimizle devam ettik. Ve ondan sonra da bu teşkilat bu yükü bizim omuzlarımıza verdi. Biz de bu yükü altı yıl taşıdık. Bu dönemde yapamadıklarımız var. Bunlardan dolayı bizi eleştirenler var. Tek mutluluğum şudur: parti adına yapamadığı yok diyorlar. Kişisel yapamadıklarımız var. Talepleri yerine getiremediklerimiz var. Bundan dolayı bize kırgın olanlar var. Ben tabii yapamaya, her şeyi yapmaya kudret değildim.
İşe sokamadıklarımız var. Meclis üyesi yapamadıklarımız var. İlçe yönetimine alamadıklarımız var. Bunun nedeni de bu aile çok büyük. Çok deneyimli, çok güçlü arkadaşlarımız var. Sadece nasip olanlar oldu. Nasip olmayanlar bu işe layık olmadığından değil, nasip olmadığından olamadılar. Onlar da bu işi en az olanlar kadar yapabilecek kabiliyetli arkadaşlarımızdı. Bundan dolayı arkadaşlarımızdan ben özür diliyorum. Ama bu şahsımla alakalı olmadığını söylüyorum. Bundan sonra da Rüstem Bey bizim kurucu arkadaşımız. Bu partiyi birlikte kurduk. otuz kişilik kurucularından bir tanesi Rüstem Bey. Şu arkada Sayın Başbakanımızla resim var. Evet, Rüstem Bey resimde varsın herhalde. Evet. Göremezsek şey yaparak. Evet. Ben sağdayım. Rüstem göremedim ben seni ya.
Dışarıdaki resimde var başkanım.
Evet. Tabii. Se- senin yerine o zaman Ali Dursun kapatmış orayı. <laughs> Ali Dursun kurucu değildi. Ali Dursun gelmişti. Rüstem Bey partimizin kurucusuydu. Birlikte bu şehirde bu partiyi kurduk. Birlikte beş yıl meclis üyeliği yaptık. Daha sonra o belediye başkan yardımcısı olarak devam etti. Biz yeniden ilçeye geldik. Bu işi benden çok daha iyi yapacağına inandığım bir abimiz. İnşallah biz ona destek olmaya, şahsına değil aslında, bu büyük davaya destek olmaya devam edeceğiz. Rüstem'in böyle bir desteğe ihtiyacı yok ama bu büyük davanın bu desteğe ihtiyacı var. Biz bu davaya omuz vereceğiz. Rüstem Bey inşallah bu organizasyonları bizden daha iyi yaparak bu partiyi Pendik'te çok daha güçlü, çok daha başarılı kılacak. İnşallah birlik beraberliğimiz daim olur. Küçük konulara takılmayız. Dedikodudan uzak dururuz. Birbirimize sevgi ve hoşgörüyle yaklaşırız. Bu bizim sorumluluğumuz, insani ve İslami bir borcumuz olduğunu düşünüyorum. Ben siyaseten bütün kardeşlerime hakkımı helal ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Başarılarını daim kılsın. Ve bundan sonra da inşallah birlikte yol yürümeye devam edeceğiz. Ben heyecanlıyım. Sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Ee, hepinizden özür diliyorum. Bu kutlu yolculukta da Rüstem kardeşimize başarılar diliyorum. Görevi kendisine devrediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın. Allah nice zaferleri ona da nasip etsin diyorum.
Evet başkanım, buraya bakıyoruz. Evet.
Evet.
Oraya koyalım abi. otuz bir tane mahalle başkanı adına size bir hatıra vermek istiyoruz.
Öyle mi? Sen böyle gelseydin o zaman.
Fark etmez.
Tamam.
Şöyle yapalım. Evet.
Her bir mahallenin başkanı.
Bir dakika. Bir dakika.
Ben mahalle başkanlarımıza ayrıca çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her biri e, ismini yazmış. Herhalde e, ömür boyu da saklayacağım bir hatıra. Çok teşekkür ediyorum. Tabii e, bu arada belediye başkanımızla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. E, benim ilçe başkanlığımın hemen sonrasında da Kenan Başkanımız iki bin dokuz seçimlerinde belediye başkanımız oldu. Rabbim ona nasip etti bu görevi. on dört tane aday adayı vardı. Gerçekten on dört arkadaşımız da bu işi yapabilecek kabiliyetli arkadaşımızdı. Ama onların içinden bir kişiye nasip olacaktı. O da Kenan Bey'e nasip oldu. Ve bu altı yıl boyunca birlikte abi kardeş olarak her konuda istişareli yol aldık. Bu Pendik'teki büyük başarının altında bu uyumun da imzası olduğunu düşünüyorum. Teşkilat kendi içerisinde en yoğun tartışmalarını yapabilir. Ama karar verildikten sonra o kararın arkasında da sağlam bir şekilde durmak gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda gerek ilçeye, gerek şehre katkılarından dolayı belediye başkanına şahsım adına yürekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbime şükrediyorum. Böyle bir belediye başkanıyla çalışmayı bana nasip ettiği için. Onun için ben Rüstem Bey'in de gerçi başkanı aynı zamanda e, şanslı olduğunu düşünüyorum. Uyumlu olacaklarını düşünüyorum. Uyum için belki bir adım geri atmak gerektiğini her zaman söylüyorum. Bunu da yapacaklarını düşünüyorum. Şehrin kazanması gerektiğini, Ne ilçe başkanının ne de belediye başkanının kazanmaması, şehrin kazanması gerektiğini, şehrin kazanacağı yerde altı yüz elli bin insanın duasını alacağımızı ümit ediyorum. Bazen kişiler kaybetmiştir, bana kızmışlardır ama şehir kazandığına ben inanıyorum. O kararları onun için verdiğimize inanıyorum. Bundan sonraki sürecin de bu çerçevede devam edeceğini umut ediyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun diyor. Mikrofonu yeni başkanımız Hüsam Bey'e takdim ediyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sayın Belediye Başkanım, değerli Turgay Başkanım, değerli teşkilat mensuplarımız, basın mensuplarımız, hepsini, hepinizi e, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadınız. Bu heyecanımıza, mutluluğumuza ortak oldunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabii e, değerli Turgay Başkanım e, mütevazilik yaptı. Yani altı ay, altı yıl ilçe başkanlığının dışında partinin kurulduğu günden beri, beri çok büyük emekleri var. Bu odadaki e, harçta dahi e, Sayın Başkanımızın emeği vardır, katkıları vardır. Kurucu teşkilat başkanlığımızı yaptı. E, bu manada kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, tabii bize çok büyük bir sorumluluk yükledi. Yani Turgay Bey'in başkanlığında e, Pendik AK Parti her zaman e, Türkiye ortalamasının e, üstünde oy alarak her zaman e, İstanbul'un e, en başarılı ilçeleri içerisinde e, yer aldı. E, ben bu manada e, gerek Turgay Bey'imizin şahsında e, gerek e, teşkilat mensuplarımıza, işte anı kalemi olsun, gençlik kolları olsun, kadın kolları olsun, sandık müşahitleri olsun ve e, bu süreçte e, aday adayları e, arkadaşlarımız olsun, çok nezaketle götürürler bu süreci kendileri. Hepsine çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Tabii e, bu arada belediye başkanımıza da e, şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten bize her zaman abilik yapmıştır, liderlik yapmıştır. E, gelişen e, Pendik için, e, yıldız olan Pendik için çok büyük çok büyük gayretlerle çalıştılar, özveriyle çalıştılar. Her zaman kendileri e, yüz akımız olmuştur. Her zaman kendilerinden onur duymuşuzdur. Tabii e, Turgay Başkanımızın e, dediği gibi e, bu e, teşkilat başarısında teşkilatın kendi içindeki e, uyumun çok önemli olduğu gibi teşkilat belediye uyumu da e, çok önemli. E, değerli e, belediye başkanımız da uyum içerisinde inşallah kendi e, abiliklerinde e, bu süreci e, götüreceğiz. İnşallah Pendik'i başarılı noktalara e, taşımaya e, gayret e, edeceğiz. Tabii aldığımız e, sorumluluk e, çok yüksek. E, iki bin yirmi üç hedeflerine, Büyük Türkiye idealine inşallah e, sizlerle e, beraber, sizlerin desteğiyle, gayretiyle, dualarıyla beraber e, beraber yürüyeceğiz. Bu manada hepinize e, tekrar e, çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Hepimiz için hayırlı olsun diyorum.
Ben mikrofonu değerli başkanımız, değerli ağabeyimize vermek istiyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet, ben de öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Gerçekten güzel bir an, güzel bir program. Bir kardeşimiz görevi bir başka kardeşimize devrediyor. Bu bir bayrak yarışı. Mutlaka her seferinde aldığımız bayrağı daha yükseğe taşımak da hepimizin vazifesi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilçe başkanı olduğumda Rüstem Bey de Turgay Bey de benim yönetim kurulu üyelerimdi. Aşağı yukarı biz siyasete birlikte başladık denebilir. Yani resmen, belki Rüstem bir önceki yönetimde vardı. Rüstem bizden biraz daha eskidir o anlamda. Ee, ama ben daha önce ilçe başkanlığı yapmış olduk. Allah'a hamdolsun. Bugün bu şehirde en büyük iftihar ettiğimiz şey, siyasetin kadrolarına çok nitelikli insanlar bu ilçeden yetişti. Türkiye siyasetine bugün de damga vuran, gelecekte de damga vuracak. İçerisinde dinliyorum. Öyle mi? Türk siyasetinin bugününe de geleceğine de damga vuran bir ilçe Allah'a hamdolsun. Pendik genç bir ilçe olmasına rağmen ümit ediyorum ki Rüstem kardeşimizin oluşturacağı yeni yönetimde bundan sonraki AK Parti kadroları da ülkemizin geleceğine çok ciddi manada damga vuracaklar. Burası samimi insanların teşkilatı. Birlikte bir ve beraber olma ülküsünde, birlikte hareket edebilmek kapasitesinde olan insanların teşkilatı. Elbette bazen heyecanımız, heyecanımız, bazen daha iyi yapma gayretimiz, ölçüyü kaçırabiliyoruz ama bu ekibin samimiyetinde ve kardeşlik noktasındaki hassasiyetinde son derece memnunum. Bugün birlik ve beraberlik içerisinde yeni bir başlangıcı yapmak adına hep beraber buradayız. Elbette sadece buradakiler değil, seksen bine yakın üyesi olan, iki yüz binden fazla oy, insanın oy verdiği, sahip çıktığı bir teşkilatın mensuplarıyız. Salon küçük ancak bu kadar insanı alıyoruz. Ee, ancak herhalde bir parantez açmak lazım. Ee, Rüstem Başkan'a da e, AK Parti'yi Pendik'te çok daha iyi noktalara taşımak yanında iyi bir ilçe merkezine taşımak gibi bir misyonda herhalde ona düşer inşallah. Belki iş yapmaktan bu tür şeylere çok zaman ayıramıyoruz ama tabii Turgay Başkanımız altı yıldır ilçe başkanımız. AK Parti'nin kurulduğu iki bin birden beri de AK Parti'nin kadrolarında yer alan bir kardeşimiz. on üç yıl bu AK Parti'ye emek verdi. Bu süreç içerisinde özellikle ilçe başkanlığı sürecinde de seçimsiz bir yılımız geçmedi.
Her yıl ya seçim oldu ya referandum oldu, mutlaka bir şey oldu. Bazı yıllar iki tane oldu. iki bin on dört yılında hem yerel seçim oldu hem Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu. Tabii bu kadar yoğun seçimli, bu kadar yoğun siyasi aktivitenin olduğu bir dönemde de doğal olarak bazı şeyleri, işte daha iç meselelerimizi, bu anlamda şehirdeki AK Parti'yi güçlendirme konusunu belki ihmal ettik. Bina konusunu, yapı konusunu. İnşallah önümüzde çok kritik bir seçim var. Genel seçimde inanıyorum ki AK Parti Pendik'te her zaman olduğundan çok daha yüksek bir neticeyle milletimizin umut ışığı olacak. Ama ondan sonra inşallah dört yıl şöyle seçimsiz, biraz da kendimize siyasi anlamda olduğu kadar teşkilatın birlik beraberliği ve gelişimine de eksik bıraktığımız alanlara da, ihmal ettiğimiz alanlara da ki onlar da çok önemlidir, zaman ayıracağımızı ümit ediyorum. Bu noktada da bu şehirde AK Parti'nin gücünü daha yükseklere taşımak adına Rüstem kardeşime ve onun oluşturacağı yeni yönetime şimdiden başarılar diliyorum. Cenab-ı Hak mahcup etmesin, hayırlı başarılar lütfeylesin. Teşkilatımıza da birlik, beraberlik ve yeni zaferler, yeni galibiyetler lütfeylesin diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ba- ba- açılışı siz başladınız.
Dedim, dedim hatta koltuğu da vereyim dedim.
<laughs>
Yapı devredeyim diyorsun yani.
Artık Turgay Bey'le biz tatile gidebiliriz.
Sen biraz zor gidersin başkanım.